E, buyurunuz.
Merhaba hocam. Önce hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
Ee, ismim Fatma.
Fatma Hanım buyurun.
Ee, benim sorum anne babalar ya da çocukları yetiştiren kişiler, teyzeleri ya da dedeleri fark etmez. Ee, çocuklara eşit ilgi göstermediklerinde, onlara eşit davranmadıklarında çocukların onlar üzerindeki hakkı nedir? Helal etmeme gibi bir durumu var mıdır?
Yani güzel bir soru ve e, yaramızın olduğu bir, bir konu yani. Babalar, anneler bazen evlatlarına eşit davranmıyorlar. Eşit davranmadıklarını da yansıtıyorlar. Yani şunu söyleyemeyiz. Her anne, her baba, her evladını aynı şekilde sevsin. Bazen büyük evlat seviliyor, bazen küçük evlat seviliyor. Biz arada kaynıyoruz. Ben orta evlat olduğum için. Ortadakiler bazen kaynıyor arada. Ee, <clears throat> ama bunu anne babalar e, hissettirmemeli. Mesela kızının kızının evladına, torununa, kız torununa, kızının torununa, evladına yani <clears throat> bir oyuncak alıyorsa oğlununkine de almalıdır. Oğlunun çocuğuna bir çorap alıyorsa kızınınkine de almalıdır. Eşit davranmalı. Ha, kalpten eşit olmayabilir, sorumlu değilsin. Ama görüntü itibariyle eşit davrandığını, yani mesela kızın evladı geliyor, aa hoş geldin gel bakalım torununa. Oğlunun evladı geliyor, aa hoş geldin diyor. Nerede kaldıydın canım, kurban olayım sana. Ya ötekine de söyle kurban ol. Kurban olma da yani bu kelimeyi ondan esirgeme. Bundan esirgiyorsun, ona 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 söylemiyorsun, esirgemiyorsun. Bu doğru değil. El adlu esasül mülk. Yani i'dilu huve akrabu littakva. Adil olun, takvaya en yakın olan şey adalettir. Zararınıza da gelse, zararı, zarar görecek olsanız bile adil davranın diyor Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kelamı.